Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Sırbistan Cumhuriyeti Milli Asamble Başkanı Vladimir Orliç'i kabul etti. Dışişleri Bakanlığı Emmanuel Macron'a yanıt verdi. Şuşa Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın 2026 turizm başkenti oldu. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Sırbistan Cumhuriyeti Milli Asamble Başkanı Vladimir Orliç'i kabul etti. Devlet Başkanı ülkelerimiz arasındaki dostluk ilişkilerinin zengin bir tarihe sahip olduğunu belirterek bunun ilişkilerimizin karşılıklı desteğe dayalı olarak gelişmesi için iyi bir temel oluşturduğunu söyledi. Ekonomik alandaki ilişkilere de değinen Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, yatırım, enerji ve sanayi alanlarında aktif işbirliğinin yürütüldüğünü söyledi. Devlet Başkanı ilişkilerimizin gelişmesinde parlamentolar arası ilişkilerin önemine de dikkat çekti. Toplantıda Azerbaycan ve Sırbistan'ın her zaman birbirlerinin toprak bütünlüğü ve egemenliğini, uluslararası kuruluşlar nezdindeki haklı konumlarını destekledikleri kaydedilerek ilişkilerimizin stratejik ortaklık, karşılıklı anlayış ve karşılıklı saygı ilkelerine dayandığı vurgulandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 5 Ekim tarihinde Ürdün Haşimi Krallığı'nın yeni atanan olağanüstü ve tam yetkili büyükelçisi Ömer Bereket El Nahar'ın itimatnamesini kabul etti. Azerbaycan ve Ürdün'ün zengin bir tarihe sahip dost ve kardeş ülkeler olduğunu vurgulayan devlet başkanı, ikili ilişkilerimizin üst düzeyde olduğunu belirterek ülkelerimizin uluslararası kuruluşlar çerçevesinde her zaman birbirine destek vermesinden memnuniyet duyduğunu kaydetti. Siyasi ilişkilerimizin iyi düzeyde olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı, ekonomik işbirliğinin gelecekte daha da genişletilmesinin önemine vurgu yaptı. Toplantıda aynı zamanda ekonomik ve ticari ilişkilerin geliştirilmesi, turizm, eğitim ve diğer alanlarda işbirliği konuları ele alındı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 5 Ekim'de Suudi Arabistan Krallığı'nın ülkemize yeni atanan olağanüstü ve tam yetkili büyükelçisi İssam bin Salih El-Cüteyli'nin itimatnamesini kabul etti. Suudi Arabistan Krallığı ile Azerbaycan arasında kardeşlik ilişkilerinin, ülke liderleri arasında ise dostane ilişkilerin bulunduğunu kaydeden Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Suudi Arabistan ziyaretlerini memnuniyetle hatırladı. Ekonomik işbirliğine de değinen devlet başkanı, enerji alanında güzel örneklerin bulunduğunu belirterek Suudi Arabistan şirketinin Azerbaycan'da bu alana yoğun yatırım yapmasının önemine değindi. Devlet Başkanımız diğer tüm alanlarda ilişkilerimizin üst düzeyde olduğunu bildirdi.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev, Kazakistan'ın Azerbaycan Büyükelçisi Alim Bayel ile görüştü. Toplantıda ikili işbirliğinin artan hızı memnuniyetle kaydedildi. Taraflar ayrıca bölgesel ve uluslararası gündemdeki güncel konuları ele aldı. Ulaştırma, lojistik işbirliği ve iletişim konularına özel önem verildi. Bazen Avrupalı ortaklarımız Azerbaycan'la ilgili gereksiz ve asılsız propagandalardan etkileniyorlar. Böyle olmamalıdır. Onlar barış gündemine katkı sağlamalılar. Bu sözleri Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev, El Cezire Televizyon kanalına verdiği röportajda dile getirdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Azerbaycan'ın Karabağ'ın Ermeni sakinlerine barış ve refah içinde yeniden entegrasyon mesajı verdiğini vurguladı. Azerbaycan'ın ve bölgenin barışa ihtiyacı var. Kanaatimce Ermenistan'a da barış gerekiyor. Ermenistan tüm bu toprak iddialarına son vermelidir. Mevcut durumda barış için daha iyi şansımız var. Azerbaycan'ın Granada toplantısına katılmaya reddetmesini Ermenistan ile müzakere yapmayı reddetme olarak sunmak doğru değil. Bu görüşler Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev tarafından paylaşıldı. Fransa'nın bölgedeki taraflı politikasına, Avrupa Birliği'nin Güney Kafkasya'da bölgesel barış ve istikrara zarar veren ve Güney Kafkasya politikasına riske sokan eylemlerine ve Bakü'nün ısrarlarına rağmen bölge ülkesi olarak Türkiye'nin toplantıya katılmasına onay verilmemesi sebebiyle Azerbaycan Granada'ya katılmama kararı aldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Avrupa Siyasi Topluluğu'nun 5 Ekim'de Granada'da düzenlediği basın toplantısında Azerbaycan'a yönelik ortaya attığı asılsız iddiaları şiddetle kınıyor ve reddediyoruz. Bu görüşler Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nın konuyla ilgili açıklamasında yansıdı. Bakanlık, Fransa Cumhurbaşkanı'nın Azerbaycan ve Türkiye'nin Granada'ya katılmayı reddetmesine ilişkin iddialarının iki yüzlülük örneği olduğunu kaydetti. Türkiye'nin Granada'ya katılmasına karşı çıkanın Fransız tarafı olduğu etkinliğe katılanların her biri tarafından çok iyi biliniyor. Fransa Cumhurbaşkanı'nın bu konuda yanlış bilgi yayması devlet başkanına yakışmayan bir yaklaşımdır. Azerbaycan'a baskı çağrısında bulunan Fransa tarafına hatırlatmak isteriz ki Azerbaycan'la bu dilde konuşma anlamsız ve kabul edilemezdir.
Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkeler Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'ın Dışişleri Bakan Yardımcıları İstanbul'da Türk Devletleri Teşkilatı Sekreteryası'nda buluştu. Toplantıya Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci üyeleri olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Macaristan ve Türkmenistan'dan da temsilciler katıldı. Görüşmelerde Kazakistan'ın ev sahipliğinde 3 Kasım'da Astana'da düzenlenecek 10. Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'nin hazırlıkları, teşkilat gündemindeki işbirliği konuları, Türk Devletleri Teşkilatı'nın güçlendirilmesine ilişkin hususlar ile Türk dünyasını ilgilendiren güncel bölgesel ve uluslararası konular hakkında fikir teatisinde bulunuldu. AGİT Parlamento Asamblesi'nin olağanüstü çevrimiçi büro toplantısında Ermenistan ve diğer heyetlerin Azerbaycan'a karşı bazı önlemler alma ve Karabağ Ermenileriyle ilgili bir çalışma grubu oluşturma girişimleri engellendi. Bu tür yıkıcı girişimler büro tarafından reddedildi. Görüşmelerde konuşan Azerbaycan'ın AGİT Parlamento Asamblesi'nin heyeti başkanı Azay Guliyev, lokal antiterör tedbirlerinin nedenleri, hedefleri ve sonuçları hakkında ayrıntılı bilgi verdi. Ermenilerin sürekli provokasyonlarına karşı başlatılan terörle mücadele tedbirlerinde sadece meşru askeri hedeflerin etkisiz hale getirildiği, sivil halka ve sivil altyapıya herhangi bir zarar verilmediğine dikkat çekildi. Türk Dünyası Noterler Birliği kuruldu. Türk Devletleri Teşkilatı'na üye 5 devlet Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkiye arasında Noterler Birliği kurulmasına dair mutabakat zaptı Adalet Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Ankara'da imzalandı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Granada'da yapılan toplantıda Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıdı. Bu Avrupa Birliği Konseyi tarafından yayınlanan açıklamada belirtildi. Tarafların Ermenistan ve Azerbaycan'ın egemenliğinin sınırlarının dokunulmazlığının ve toprak bütünlüğünün karşılıklı tanınması temelinde Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesine yönelik tüm çabalara kararlı oldukları vurgulandı. Karabağ'ın 3 bölgesindeki barış güçlerinin görevleri feshedildi. Şöyle ki barış güçlerinin Karabağ'da tarafların eski temas hattındaki geçici gözlem noktaları kaldırıldı. Belirtelim ki iptal edilen gözlem noktaları Karabağ'ın Askeran, Ağdere ve Şuşa bölgelerinde faaliyet gösteriyordu. Türk Dünyası Kültür Başkenti Şuşa, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın 2026 Turizm Başkenti oldu. Şöyle ki Ekonomik İşbirliği Teşkilatı 2026 yılının turizm başkenti olarak Azerbaycan'ın özgürlüğüne kavuşturan Şuşa şehrini ilan etti. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üye ülkeleri Turizm Bakanlıkları toplantısı 2023 yılının turizm başkenti ilan edilen İran'ın Erdebil eyaletinde gerçekleştirildi. Toplantıda oy birliğiyle alınan kararla 2026 yılının turizm başkenti olarak Azerbaycan'ın Karabağ Savaşı ile özgürlüğüne kavuşturulan Şuşa şehri seçildi. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.